Herkese merhabalar. Bu videomuzda çok basit işlemlerle ve az bir sermaye ile cep telefonunuzdan bile katılabileceğiniz yeni bir Huobi Primelist ön satışından bahsedeceğiz. Projemizin adı Metababy. Metababy'yi çok hızlıca inceledikten sonra ön satış katılım şartlarını, nasıl başvuracağınızı ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini tek tek detaylarıyla anlatacağız. Bu arada ön satışa katılmak için ilk önce Huobi borsasında kayıt olmalısınız. Eğer kaydınız yoksa videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş yüksek komisyon indirimli linkten kaydınızı olabilirsiniz. Hızlıca Metababy'nin ne olduğuna da bakalım. Yaratıcı ekonominin yeni geleceğinde dijital insan, kimlik, mülkiyet, fayda ve birlikte çalışılabilirlik dahil büyük fikirleri araştıran ve Metaverse uygulamasını ileriye taşıyan bir Web üç projesi. Sosyal medya ve teknolojideki uzmanlığını geniş ölçekte tüketici odaklı uygulama ile birleştirmeyi hedefliyorlar. Merkezinde Metababy D A O bulunan token yapısı sayesinde topluluk, içerik üreticileri ve Metababy yaratıcılarından oluşan gelir modeline sahip olacağı da belirtilmiş. Şimdi sıra geldi Huobi Primelist katılım şartlarına ve sonrasında ön satış başvuru detaylarına bakmaya. Maksimum arzı bir milyar adet olan Metababy token'ın sadece üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç adedi Primelist etkinliğinde satılacak. bir Eylül günü yapılacak çekiliş sonrası şanslı olan kişilere adet fiyatı üç sent olan Baby tokenlar tek pakette üç yüz otuz üç nokta otuz üç adet yani on dolarlık olacak şekilde satılacak. Kazanmanız halinde cüzdanınızda bulunan on dolar otomatik olarak Baby tokenlar ile takas edilmiş olacak ve sonrasında listelenme anını bekleyeceksiniz. Başvuru sürecinden ve yapmanız gerekenlerden de bahsedelim. İlk ve en önemli kural, eğer Huobi Global'e kayıtlı değilseniz veya hala K Y C yapmadıysanız otuz bir Ağustos sabah saat beşten önce mutlaka kayıt olmalı ve K Y C sürecini tamamlamalısınız. Tekrar hatırlatalım, Huobi borsasında kaydınız yoksa videonun açıklamalarında ve yorumlarda en başa sabitlenmiş linkten kayıt olarak hem hoş geldin bonus kampanyasından faydalanabilir hem de tüm işlemlerinizde Huobi borsasının Pusula Finans ailesine özel yüksek komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Başvuru şartlarına geri dönecek olursak burayı dikkatlice takip etmenizi öneriyoruz. Çünkü herhangi bir koşulu karşılamamanız durumunda çekiliş hakkı kazanamazsınız. yirmi yedi Ağustos saat on dokuz ile otuz Ağustos on dokuz saatleri arasında Spot, Türev, Margin, O T C, Huobi Earn, Quant, Pool veya opsiyon hesabınızdaki üç günlük bakiyeniz ortalama en az yüz dolar olmalı. Ve yine yirmi yedi Ağustos saat on sekiz ile otuz bir Ağustos sabah beş saatleri arasında üç günlük ortalama spot işlem hacminizin en az yüz elli kristal olması gerekiyor.
Yani toplam üç günün sonunda en az yüz elli kristal toplamış olmanız lazım. Bir kristal almak için toplam on dolar değerinde hacim yapmanız gerekiyor. yüz elli kristal için gereken hacim miktarı bin beş yüz dolardır. Kristal miktarınızı uygulamadaki ödül merkezi kısmından görüntüleyebilirsiniz. Burası da önemli. Dikkatle takip edin. otuz bir Ağustos sabah beş ile bir Eylül on dört saatleri arasında bakiye ve hacim olarak uygun kullanıcılar bu etkinliğe bilgisayar veya telefonlarından kaydolmaları, yani başvurmaları gerekiyor. Ayrıca bir buçuk günlük bu başvuru süresince hesabınızdaki U S D T bakiyesinin minimum tek paket satın alım miktarından, yani en az on dolardan yüksek olduğundan emin olun. Kayıt tamamlandıktan sonra Exchange hesabınızdaki U S D T bakiyenizin otomatik olarak kilitleneceğini de unutmayın. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Bu şartlar minimum katılım şartları. Cüzdanınızda daha fazla miktarda bakiye tutarak başvuracağınız paket miktarını arttırabilirsiniz. Böylelikle kazanma şansınız da artacaktır. Huobi Token ile katılım seçeneği bulunmamakta. Ancak bakiye olarak Huobi Token tutuyorsanız hesaplama yapılırken bakiyeniz bir buçuk ile çarpılır. Yani yüz dolarlık Huobi Token mevcutsa toplam bakiyeniz yüz elli dolar olarak hesaplanacağını da unutmayın. Şimdi gelelim daha önceki Primelist ön satışları ne kadar kazandırdı? En sonuncu Huobi Primelist ön satışı olan Model iki Token listeleme anında on iki kat, bir önceki ön satış olan Coin Metaverse ise listelenme anında dokuz kat değerlendi. Diğer Huobi ön satışlarında Move to Earn konseptli proje Vulcan ve Sign Metaverse on iki kat, Fellas dokuz kat ve CubeCoin yirmi üç kat değerlenerek geçtiğimiz yaz aylarında en iyi performans gösteren Launchpad projeleri arasına girmeyi başardılar. Videoyu tamamlamadan önce Huobi'nin ücretsiz token dağıttığı airdrop etkinliklerinden de bahsetmek istiyoruz. Huobi her gün yeni kendi drop fırsatları ile borsa kullanıcılarına ücretsiz kazanç fırsatları veriyor. Günlük yüz dolar hacim yaratarak kolayca kendi drop etkinliklerine katılabilir ve ücretsiz tokenlardan kazanabilirsiniz. Bizleri Twitter ve Telegram hesaplarımızdan takip ederek sadece Huobi değil, piyasadaki tüm kazanç fırsatlarını en hızlı şekilde yakalayabilirsiniz diyelim ve bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.